Kızlar, sesimi alabiliyor musunuz? Şu an beni iyi dinlemenizi istiyorum. Biliyorsunuz malumunuz 3 ayların içerisindeyiz. Ve aranızda alkol tüketen kişilerin olduğunu biliyorum. Kendi hayatlarınız dilediğiniz şekilde hareket edebilirsiniz ve size saygı duyuyorum. Tövbe eden kişiler olursa eğer aranızda, ben tövbe ettim, bundan sonra içmek istemiyorum, siz de bana vesile olun derseniz eğer gelip odamdan altınınızı alabilirsiniz. Odamdayım, gelmek isteyen olursa bekliyorum. Hadi bakalım.
طول وانا مش وياك في الليالي عمال بناديك مشتاق لعنيك وحشني لقاء بلي مشغول
Son iki kişi.
Güzel şeyleri teşvik etmesinden dolayı kendisini takdir ediyorum.
بهواك.
Şule Hanım'ın vesilesiyle senin üzerine yemin ederek alkolü bırakıyorum.
Ay ya.
Ay, işte aradığım
Ben de nişanladık.